Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolunay serverine başlayacağım. Ya normalde ben başlamıştım fakat yani şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Ninja kasmıştım ama Karabüyü'ye geçmeyi düşünüyorum. Şimdi şu an şamanlı kasılıyor. Şamanlı kırk olacak. kırk olunca şamanın efsunlarını alacağım. Ninja işte yani Ninja ile biraz para kasmıştım. Maden falan kazıyordum. Efsunlarımı öldürüyor. Yani iki efsun, üç efsun çıkmıştı. Bunu atmıştım. Olmadı. Biri yandı. Kaskım vardı. Bunu da dokuza basmıştım iki gün önce. Ninja'nın itemlerini pazara koyacağım. Bir de saat vardı tabii ki. Bunu eple almıştım. <laughs> Bir ofisel pazı şeyim var. Bu hesabımız eskiden ban yenilen, hani haksız yere ban yenilen hesaplar açılmıştı. Benim hesabımda aynı şekilde mağdurdum. Yani başta bir hani manu falan verdi. O yüzden başlama gereği duymuştum. Şimdi bunun yan karakterinde yani çünkü mani falan bunda olduğu için bunun yan karakterinde bir şey açmayı düşünüyorum. Karabüyü sura. Çünkü karabüyü olacak. Hani efsaneler ya. <laughs> Efsaneler karabüyüdür abi. Ben çünkü hep karabüyü oynardım. Çok seviyordum eskiden karabüyü. Hmm, şimdi bunları böyle ya bunlar büyük ihtimalle bileziği falan kullanılır da Ninja kaskı ya hiç piyasayı bilmiyorum açıkçası biraz. Yani dur önce biraz bir piyasaya bakayım arkadaşlar. Ondan sonra bir fikir edinip pazar kuralım. Sonra Ninja Sura karakterimizi açalım. Merhaba dostlarım. Şu an fiyatını öğrendim. Yani ortalama en düşük şu an on beş ateş, on beş büyülü var. iki buçuk on bir arkadaşa sordum. <laughs> O da onun kaskıymış işte tesadüfen. Yani bir bunu atacağım. Bilmiyorum çok diyebilirsiniz veya çok az diyebilirsiniz. Kazık yedin tarzında. Ama emin değilim. Bir on okuyayım o yüzden belki teklif gelir. Ona göre değerlendiririz. Bu zırhı on bir on ama iki efsun olduğu için on beş eme koyacağım. iki efsun çok fark ediyor çünkü adamlar üç efsun aldığı için iki efsun zırhlar hani geçme oranı üç efsun atacak ya. <laughs> Bunu da Apple aldım, bunu on beş eme koyuyorum. Bunları az önce yerden topladım. Bunu beş yüz K'ya, bunları da iki yüz K'ya atayım bakayım, belki alan olur. Ya bir de bu artı dokuz uçağımız vardı. Bunu da yaklaşık bir on sekiz eme koyayım. Bilmiyorum eder mi etmez mi ama ya etmez büyük ihtimalle on sekiz M de. Mitriller falan var. Bunları beş yüz K'dan bir buçuk M yapar. Ya bunları artık artı basmaları botlar kastığı için hani fiyatları çok büyük. Ne yazsak ucuza gidecek tarzında. Şunu da sekiz yüz seksen sekiz K'ya koyayım.
Tamam, başka bir şeyimiz kalmadı. Zaten ofisiyel pazarımız olduğu için ofisiyel <laughs> pazarımız olduğu için pek de sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdilik şamanımıza bakalım. Bir kutusu dolmuş. Az kaldı şamanımızın da. Şamanımıza otuz sekiz zekalı çan düşürmüşüm. Ben atmadım hepsini, bu şekilde düştü. Çok güzeldi. Bu üç itemler benim ninjamın da sekiz tahta kolye, altı bambu ayakkabısı, iki de bin beş yüz I P ile katta hani yavaş yavaş kasarsam diye almıştım ama işte ninja'nın itemleri çok pahalı olduğu için kasamadık. Bunun daha ucuzdur ama kasması da daha zordur. Kanalımızın ismini koyacağım. Yani ciddi men var. Bu da benim savaşçımın. Sonra böyle hemen X yapalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen şu yan çarlarıma gideyim. Bu çarı beş level yapacağız. Bununla ileri alalım. Sonra bir madenciliğe başlayalım. Biraz para kazanalım. Merhaba arkadaşlar. Şu an üç tane hesabı getirdim buraya. Abonoz cevheri bulduk. Şu üç grupta olan üç hesap benim hesabım. Şimdi bunlarla kasacağız. Bir tanesini de getiriyorum hesabımızın. Tam, evet, tam oturan çar şey zaten. Böyle yapalım. İkisi burada. Bir tane de cevher düştü yere. Yani şu şekilde dönüştürerek yapmaya çalışıyorum çarları. Yapmaya çalışıyorum da bazen karıştırıyorum. Bu bunun, bu da ha tamam bu hesap. Bu şekilde şu çarları da vadeye tapınağa götüreceğim. Zamanımızın bir buçuk kutusu dolmuş. Suramızı da açtık beş levele. Kasılıyor yine hileciler. Yaptı. O, o tava bıraktım. Bakalım neler düştü. Burada da hileciler var. Arkadaşlar hesabı beş level yaptım. Geldik, karabüyü alıyoruz şu an. Koruma. Bir ateş aleti. Karanlık vuruşu yap, ateş vuruşunu yapalım. İlk korumayı mı yapsak, ateş aleti mi yapsak diye düşünmek gerekiyor. Ateş aletini yaparım büyük ihtimalle ilk master. Sonra <clears throat> koruma, ateş aleti, karanlık vuruşu. Yani üçünü yapacağım elli beş levele kadar. Ondan sonra bakalım neler olacak. beş levelde işte karakterde demiştim ya size mano var, mani var. Mani'yi aktardım depodan. Ya bunun nesne market deposunda da üç tane şey var aslında. Bunları çeksek daha hızlı kasılırız ama Bunları ileriye saklamak üç tane. Ha, ofisel pazarı şu an kullanıyorum, evet. Pazar yani çarın üzerinde. Pazarı da vardı normalde, iki tane kalmış. Şöyle şuraya bırakıp biraz oto av şey mi yapsak? Durun. Hemen geliyor. Aa arkadaşlar, Ninja'ya girip şu B M'e aktaracaktım. Kaskı ben yirmi beşe mi almıştım? Bir bunu on M'e satmışım ya. Büyük ihtimalle ucuz olmuş çünkü direkt çekmişler. Hmm, üzüldüm. Çok ciddiyim. Yani daha bilmiyorum fazla eder miydi aslında ama nasıl yapsak? Şimdi arkadaşlar bir on on M'imiz oldu. Güzel oldu aslında. Güzel para. <laughs> Ama şöyle sura aktar, bu parayı sura aktarayım. Bakalım surayla neler yapacağız bu parayla. Dostlarım, bunu aktarıyordum. Cevher yerine de bakayım dedim. Yine abonoz cevherimiz çıkmış. Abonoz cevherini de kazmaya devam edeceğiz aynı şekilde. Bayağı da atmaya başladı. Çok güzel paralar kasacağız. <laughs> Arkadaşımızın biri şey yazdı. Ya hepsi senin çarın mı yazdı? <laughs> Evet dedim. Daha çarlarımız var, getiremedim dedim. O da dedi ki bileğine kuvvet. Yani emek böyle bir şey arkadaşlar ya. İnsanlar da şaşırıyor. Çünkü hani bakın bu kadar çar kolay değil. Çünkü bazen ben bunları karıştırıyorum. Bunları <laughs> diyorum ki hangi çara tıklamadım acaba diyorum böyle. Zor işte. Dostlarım bir tane biraz zor sandığı aldım. Bakalım kar ettirecek mi? <laughs> Çok şanslı başladık. <laughs> Süper. Bilmiyorum tam fiyatını da yirmi M falan olması gerekiyor. Yani level atlasa daha mutlu olurdum cidden. Yani şu cidden çok güzel oldu. Şey yapayım, hemen gideyim. Ya şimdi şey istiyorum arkadaşlar. dokuz level olmak istiyorum ki ben sabaha kadar yatacağım. Yatarken şey, şamanla buramızda grubu alıp buramızda kasmak istiyorum. Bakalım. Bayağı da ucuza koymuş adam sanırım. Herkes çekiyor şöyle. Alabileceğimizi alalım. Zaten kalmayacak. Bunu da aldım hızlı bir şekilde. Bir beşini açalım bakalım. Yani şu bu büyük ihtimalle yirmi beş M eder. O da tüm sandıkların parasını çıkartır. Ama level atlatmıyor ya. Katlet çıktı.
Yani büyük ihtimalle o kendi parasını <laughs> şaka gibi ya. Normalde var ya. Hani istemediğiniz kadar level atlatır, şunları da pazara satarız. Ama şu an hiç level atlatmadı arkadaşlar. Bu para ediyor mu acaba? Biraz daha bakınayım, geleceğim. Evet dostlarım, tekrardan geldim. Bu sefer karanlığın sandığı doldurdum. Umarım güzel şeyler çıkar. Şu altıda kapatıp şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Her açtığım ikinci sayfaya düşüreceğim. Mesela şöyle pot yapacağım. Totem yapalım biraz. Mesela şöyle açalım. Her açtığımız ikinci sayfaya gitsin. Böyle C'yi açalım. Level atlarsak görelim. Evet, on iki, on üç, oo, on beş level olduk bile. Güzel. Şimdi ben zaten amacım on beş level falan, dokuz level olmaktı. Yani şu an iyiyiz. Bundan sonra almam sandık. Ya işte tek isteğim bir tane zümrüt küpe çıkması. Ya çıkmaz biliyorum bizdeki bu şans olduğu sürece. Hmm, yelpaze çıktı. Envanteri kapatamadık. Yine level atladık. on beş olduk. Tamam. Altına artık bağırabiliriz. Tamam. Şimdi arkayı açıyorum arkadaşlar. Umarım kar etmişizdir. Etmemişiz. Hmm, çok kötü oldu. Yani bir tane çıksa mutlu olurdum. Şuraya böyle yüksek ortalamalı bir şey çıksa. Neyse, olmadı arkadaşlar. Şimdi gideceğim bu çarı bir level için bırakacağım. Direkt C P'yi fırlayacağım bu arada yani. C P'lik sistemlerim var. Bana yeter büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Gerçi satayım, gideyim bir grup açayım bakalım sonra ne yapacağız. Arkadaşlar şu an pet kitabının fiyatına baktım. kırk M ediyormuş. Ya ilk açtığımız aslında bir bon da hiç <laughs> bozmayacaktık. Bir bon kırk M. kırk M anında karımız vardı. Bozduk, hata yaptık büyük ihtimalle biraz. Keşke dört level'e gidip elle kassaydık. Ben de gittim. Kalan parayı da karanlığın sandığı aldım. Açmak istiyorum şu an. Ya bir tane küpe çıkmaz mı abi ya? Hani şey için istiyorum arkadaşlar. Bir tane küpe çıksa üç puan ama çıkmayacağını da biliyorum. Hani deniyorum. Yok çıkmaz abi. İşte bu şans olduktan sonra ama şansımız da çok zorladık. Neyse şunlar üç beş bir şey eder. kırk M kitap sandığımız var. Buna da ufak tefek gideriz. Ayakkabı kolyemiz hazır. Bezimiz de var. Kalkanımız da var. Küpemiz de artı var. Bir kask, bir silah yapmamız gerekiyor. Bunda kırk M'le idare edecek şekilde bir şeyler yaparız.
İçeride bu arada on dokuz level oldu. Ben gideyim içeri, şamanımın yanına gerçekten koyuyorum. Bugünlük yeter. Şey yapayım. Madenci çarlarımla da biraz daha kastım maden. Yarın devam ederim onlarla da. Sonra şey yaparız. Hepsini güzel madenlerimizi çeviririz. Yarınki videoda. Yani diğer videoda söyleyeyim ben size. Hepsini çeviririz. Sonra onları da pazara atarız. Bunları da pazara atarım ben birazdan. Yiyeyim depoya koyayım. Bunları da pazara atayım. Bakalım arkadaşlar bir dahaki videoda neler olacak. Ya bu videom biraz kısa olmuş olabilir. Yeni açtık abi, işte üç beş bir şey yapalım. Siz video olmadığında bir şey para falan kasarım. Yine bir şeyler yaparız. Kendinize iyi bakın. Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Bugün saat iki oldu. Bugün bayram. Hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Kendinize iyi bakın.